Emin abi, şimdi ayrıca bir kıskaç bölümümüz var.
Buyurun.
Bu bölümde biraz daha sorunun dozajı artıyor. İlk soruyu Ramazan abi sorsun, sonra ben devralırım.
Artsın.
Buyur abi.
Buyurun.
Ee, Ergenekon meselesi.
Evet.
Ergenekon'da yargılandınız, suçlandınız, sonunda beraat ettiniz.
Evet. on iki sene. Doğru.
Ee, süreç bitti herhalde değil mi? Yargı süreci bitti.
Bitti. Resmen bitti.
Ama bundan dolayı e, birkaç yılda yurt dışında yaşamak zorunda kaldınız.
Dört sene, evet.
Ee, siz bu sürece nasıl dahil edildiniz?
Bilmiyorum.
Sebep neydi? Ee, yani e, bunun arkasında ne arıyorsunuz, ne görüyorsunuz? Yani şu mesela şu olabilir, şu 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 nedenden dolayı ben buraya dahil edildim dediğiniz noktalar neler?
Şimdi Ergenekon sürecinden ilgili kafamda hala benim açımdan çözülmemiş konular var. Ergenekon'un ne olduğu konusunda da herkesin kendi kafasında bir şey var, bir nebula var diyelim bir.
Ergenekon diye bir şey var mı?
Ergenekon diye bir şey yok. Yani Ergenekon terör örgütü veya Ergenekon örgütü diye bir örgüt yok ortada.
Ama o zihniyet var mı peki abi?
Dur geri bir dakika dur.
Yani tamam.
Evvela örgüt yok da ne var?
Hı hı.
Şimdi Ergenekon sürecinde yargılanan üç yüz civarındaki insanları küme küme ayrı ayrı ayırsanız görevi ihmal vesaire gibi iki üç senelik ceza verilebilecek konularda ayrı ayrı yargılayabileceğiniz konular olmuş olabilir.
Hı hı.
Ama bunların bir çatı altında bir terör örgütü gibi müşterek bir harekete geçtiklerinin emaresi bile yok. Böyle bir şey yok. Ergenekon diye bir hikaye yok. İkincisi, Ergenekon diye bir zihniyet var mı diye sorarsan, bu zihniyetten neyi kastettiğini anlamak lazım. Burada e, Türkiye'de bir özel harp dairesi olduğu herkesin malumu. Türkiye'de bir Gladio yapılanması olduğu herkesin malumu. Türkiye'de gerek emperyalist gerek şey Amerika emperyalizmi diyelim, gerek Rus etkilerinden yapılmış organizasyonlar olduğu malumu. Artı Gladio yapılanması iyi kötü NATO ve devletin bilgisi dahilinde belki yapılırken o teşkilatın içinde bulunan bazı insanların bilahare çeteleştikleri, şahsi menfaatleri için bu işleri kullandıkları, para kazanma yoluna gittikleri de malum. Ayrıca işte meşhur bin dokuz yüz doksan beş Milli Güvenlik Kurulu'ndan sonra durumdan vazife çıkarıp içeride dışarıki gladyoyla hiç alakası olmayan yerli ve milli bir gladyolaşma ve bir takım e, infazlar olduğu da malum. Bu infazların bir kısmı devlet adına yapıldığı söylenirken bir kısmının şahsi menfaatler uğruna yapıldığı da ortada. Bunlar var.
Sonra şeye gelindiğinde şey yirmi sekiz Şubat sürecinde çok ciddi bir askeri vesayet var. Burada defalarca belki bir darbe yapılıp yapılmama ihtimali konuşulmuştur. Ondan sonra da iki bin ikiden sonra da bir çeşitli mahfillerde yani sohbet gibi, yani darbe yapalım mı yapmayalım mı filan. Balyozu bilmiyorum hakikaten, balyozu hakikaten hiç, hakikaten hiç bilmiyorum onu ama Ergenekon için söyleyeceğim bunlar.
Hı hı.
Ha sonunda ne oldu?
Yani öyle bir sohbet ortamı oluşmuş mu? Darbe yapalım mı yapmayalım?
Bilmiyorum, ben yokum. Yani baktığım zaman dosyalara konuşulan askerlerle ilgili bakıldığında olmuş olabilir mi? Size ben bir söyleyeyim mi? Ankara'ya gidin oturun. Ankara'daki üç kahveden bir tanesinde su, genç subaylar ve darbeler konuşulur. Bugün bile konuşuluyor. Bugün bile mevcut Genelkurmay Başkanı ve veya e, Milli Savunma Bakanı bir şeyler yapar mı diye konuşuluyor. Bunlar kahve sohbeti. Bunlar bir organizasyon falan değil. Bilmiyorum anlatabildim mi? Fikir neden? E, Türkiye tarihinde var bu müdahaleler. Resmi müdahaleler var, gayri resmi müdahaleler var. E-muhtıralar var, onlar var, bunlar var. Var maalesef. E, siyasetin tıkandığını düşünen bazı kişiler de bu lafları ediyorlar. Maalesef böyle bir alışkanlık var. İnşallah yavaş yavaş biter. E, bu çerçevede Ergenekon'un olduğu kanaatinde değilim. Ha, Ergenekon ne bitirdi onu da sana söyleyeyim. Ergenekon tam bir kumpas bana sorarsan, delillerin şekli vesairesi. Bu kumpas yalnız şeyin kumpası değil, FETÖ'nün kumpası değil. Bu biraz daha geniş bir organizasyon. Sonra ne oldu? Bu sefer iktidarın ortağı, iktidar FETÖ'yle ters düştü. Ters düşünce Ergenekon'u bitirip Ergenekon'da dolayısıyla hapiste olan bazı insanlar çıkarlarsa işimize yarar diye düşündüler. Öyle bitti. on yedi yirmi beş Aralık olmasa biz mahkum olmuştuk. Bitmişti Ergenekon davası. Yani bir hukuki bir süreçten bahsetmiyoruz. Siyasi süreçten. Beni sordun. Hala neden benim bu işin içine sokulduğunu tam olarak bilmiyorum. Şeylerim var. Yani Pensilvanya kızmış olabilir. Saray kızmış olabilir. Şahsi bazı garezler olabilir. Onlar olabilir, bunlar olabilir ama hangisi ne ölçüde rol oynadı bilmiyorum.
Abi FETÖ mü FETÖ mü?
İkisi de cemaat de var.
Yo yo. İfade olarak bu darbe girişiminden sonra bir FETÖ ifadesi vardı. Bu sonradan FETÖ'ye dönüştü.
Hayır, FETÖ değil. Şu, bak şöyle söyleyeyim, bak. Bak. Tayyip Erdoğan çok güzel bir tarif verdi. Bu bir piramittir dedi. Bu piramidin en altında çok büyük miktarda bir kesim var. Bunlar ibadetle meşgul olanlar.
Ortada bir daha ufak bir grup var. Ticaretle meşgul olanlar. Bir de piramidin üstünde altmış yüz kişi neyse ki bunların isimleri şakır şakır bugünlerde daha fazla çıkıyor. Bu da ihanet kısmı dedi. Şimdi bana soruyorsan ihanet kısmı FETÖ. Terör örgütü. Orta kısım FETÖ, alt kısım cemaat.
Evet. Çünkü bu şeyin e, şu anda ondan içeri e, alınmış, sonradan çıktı mı çıkmadı mı çok da bilmiyorum, bir profesör vardı. O
Kim acaba?
Milliyetçi Cephe'de de tanışın, tan, Mümtazer,
Mümtazer,
Hmm.
Mümtazer Türk, e, Türköne şeye konuşmuştu.
Mümtazer.
Ruşen Çakır'a. E, o FETÖ-FETÖ ayrımı üzerinden bir e, değerlendirme yapıyordu. Üslup değişti diyordu. FETÖ artık denilmiyor, FETÖ deniliyor. Üzerinden bir değerlendirme yapılıyordu da onun için
Olabilir. Ee, olabilir.
Haber dilinde de FETÖ var ama ya özellikle
sordum.
Yani
vurgulanıyor.
Nerede?
Ö diye. Haber dilinde ajanslara baktığım zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan da FETÖ, FETÖ, FETÖ diyor.
yani bugün için bir barışma temayülü var mı diye soruyorsan, bir barışma temayülü şöyle söyleyeyim, o kadar iç içe geçmişler ki tam olarak zaten boşanamadılar.
Evet.
Ondan sonra bunun siyasi ayağı hiçbir zaman doğru dürüst tetkik edilmedi. Medya ayağı da yarı yarıya tetkik edildi. Bir sürü FETÖ'yle, FETÖ veya FETÖ'yle organik bağı olduğunu bildiğimiz bazı insanlar bugün hala siyasette, bugün hala iş dünyasında, bugün hala medyada boy gösteriyorlar. Dolayısıyla tam bir e, temizlik özellikle üst kademelerde. Bak özellikle karar veren üst kademelerde ciddi bir ayrım olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
E, velev ki e, maalesef e, bugünkü hükümette tenkit ettiği cemaat yapılanmasını taklit eder başka cemaat yapılanmalarına da ön açıyor gibi bir görüntü içerisinde. Bunu da ben çok tehlikeli bir gelişme olarak görüyorum.
Neden yani İslami kimlikle e, A cemaatinin e, devletin içerisinde yer almasının ne gibi bir tehlikesi var?
Nereden talimat aldığına bağlı.
Mesela bu topraklarda yüzyıllardır bu topraklar içerisinde e, büyümüş, gelişmiş ve e, herhangi bu toplumla, bu milletle herhangi bir problemi olmayan kesimlerin neden devlet içerisinde yer alması rahatsız etsin ki bu milleti?
Kimden talimat alacak?
Şu an e, dediniz ya ben rahatsız oluyorum.
Hayır söylüyorum sana bak, sorumun cevabını bana ver. Şimdi bir cemaat mensubu şeye girdi.
Hı hı.
E, devletin içine girdi. Hiç mesele yok.
Tamam.
Hakim oldu.
Tamam.
Hakim. Bu hakim olan bu cemaat mensubu bir dava geldi önüne. Bir tanesi kendi cemaatinden, öbürü de tam tersine başka bir yerden. Cemaatin lideri, şeyhi, gavsı neyse buna bir telefon açtı. Ya sen bizdensin, bizim adamı kayır dedi. Ne yapacak bu adam?
O zaman onun cemaat olma özelliği ortadan kalkıyor zaten.
Vay bu, bu bir, bir, bırak.
Cemaati biz topluluk olarak dini ibadetlerin yerine getirildiği bir...
Realite, kardeşim realiteye bak ya. Allah aşkına realiteye bak. Bunların hepsi devletin içine karışmışlar, hepsi ticarete karışmışlar. Bunlar senin dediğin gibi sufi bir anlayış içerisinde, dini bir anlayış içerisinde sadece dinle meşgul olsalar, eğer e, ondan sonra da e, oldukları yerden çıkarlarken başlarındaki kişi, şeyh diyeceğiz, ne diyeceğiz, o kişi giderken evladım ama artık irfan sahibi oldun, en ahlaklı bir şekilde git, kanunlar çerçevesinde amirlerine itaat ederek devlette hizmet et dese, diyeceğim hiçbir laf yok. Bu hiç olmuyor.
Tamam. Tamam peki abi şöyle bir şey olmadı mı?
Bu hiç olmuyor.
Türkiye siyasetinde mesela e, memur kadroları boşaldığı zaman şöyle demeçler de ortaya çıkmadı mı? Ben işte yirmi beş bin kadroya M H P'li kişileri mi atayacaktım? Vesaire.
Tabii canım, Alevileri alacağım şimdi bak.
E, ama bu adamın hiçbir cemaate aidiyeti yok.
Yani şey, olur mu canım?
Bu adam nasıl bürokraside, diplomatta?
O da Alevi olduğu için yaptı onu. Moğoltay'dan bahsediyorsun, o da Alevi olduğu için yaptı.
Hayır, hayır, o bir örnek. Yani e, örnek veriyorum. Başka biri gelse yine aynı şekilde işliyor. Süreç aynı şekilde işliyor.
Aynı, aynı süreç, işte bunların hepsi sakat. Bak, bizim Türkiye ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin vasfı. Sen esasında deminki soruya döneyim. Senin bir parti aidiyetın var mı diye sordun ya bana. Benim parti aidiyetim anayasanın ikinci maddesi. İkinci maddesini aç oku, ben oradayım. Benim siyasetim orada. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti. Hukuk devleti şemsiyesi içinde. Bir insan bir medreseden yetişebilir. Varsa bir medresesi, yani gayri resmi bile olsa. Bir zaviyeden geçmiş olabilir. Bir tarikatın mensubu olabilir. Olsun.
Hı hı.
Ama vazifesini yaparken kurallar çerçevesinde itaat etmesi gereken amir ve kanunların çizdiği çerçevenin içinde kalması lazım. Bu dejenere oluyor. Bilmiyorum anlatabildim.
Anladım.
Ben esasında da bazen zaten benim saflığım oradan geldi. Ondan sonra uyandım. Ben şimdi şeye bakarken orada saflığım, saflığımdan bahsediyorum bak.
Hı hı.
İnsan öğreniyor. Onun için tecrübemi sizden paylaşıyorum. Ben şimdi Saint Joseph'te papaz mektebi diyecek değil mi? Frer mektebi. Bize dini bir telkinden bulunurken bir ahlak konsepti verdiler. Ahlak kavramı. Çıkarken bize hangi üniversiteye gideceksin, ne iş yapacaksın diye hiçbir telkinleri olmadı. Ben de şeye bakarken belki bu tecrübenin etkisiyle ki Türkiye'de okul açmalarını katiyen istemiyordum. Bu okullara baktığımda ya buradan da iyi çocuklar çıkıyorlar. Çıkarken de helalleşip, liseyi bitirirken helalleşip çıkıyorlar. Ondan sonra da bunlara karışılmıyor diye düşünüyordum. Bilmiyorum anlatabildim mi? Ne karışılmaması kardeşim, tam karışılıyormuş. Adam kimler evlenecek, hangi katalogdan hanım seçecek, hangi katalogdan hanımlar bey seçecekler, hangi imama, ya aklın alıyor mu senin? Her müessesede bir de Fethullah Gülen imamı var.
Böyle saçma sapan şey olur mu? Şimdi oradaki astsubay veya kaymakam veya savcı veya hakim imama mı din, imamı mı dinlesin, başındaki e, amiri mi dinlesin? Konu buradan kopuyor. Yani bunun <clears throat> olmayacağına ikna olsam, bilakis ahlak ve adalet öğreten bir dini eğitimden de geçmiş insanlarsa ahlak ve ahlak öğreten, ahlakı öğreten, ben bunu tasvip de ederim. Ama oradan çıktığı an bir daha o GAPS'tan filan talimat almayacak arkadaş. O zaman devlet değerin yok senin. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Evet, çok iyi anladık.
Hı.
Yani e, cemaatlerin ne şekilde veyahut da cemaat mensuplarının, cemaat derken FETÖ'yü kastetmiyorum.
Aynı şekilde Kemalizme karşı, Kemalizm zihniyetine karşı da aynı şekildesiniz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bak ben mesela bugün için söyleyeyim.
Emin abi sözünüzü kestim abi. Dün mesela on Kasım'da Kapalı Çarşı'da baktık. Bu güncel bir gelişme.
Adam dövdüler.
Adam dövdüler. Mesela bir tane e, akademisyen yazdı. Doğ ey güneş erit taştan adamı. Tweet attı. Tehdit ettiler, okulu bastılar vesaire.
Bu konularda ben sana şöyle söyleyeyim. Bu Ardahan'da hani bir güneş doğarken bir Atatürk silüeti falan çıkıyor ya.
Hı hı, hı.
Onu böyle şey, ya siz dedim putperest misiniz? Ben bu lafı ettim. Siz putperest misiniz Allah'ını seversiniz? Bir doğa olayını Atatürk'e bağlayıp buna neredeyse iman edecek hale gelmek putperestlik gibi. Siz ne anlıyorsunuz ya Atatürkçülükten? Atatürkçülük bir fikriyattır. O konuda yüzde yüz haklısın. Kapalı Çarşı'daki dünkü olaya geçelim. İkisi de haksız. Bir, bazı insanlar bir saygı duruşunda bulunuyorlarsa öbür adam da onları tahrik edecek bir davranış içinde olmayacak. Velev ki oldu, onu dövmeye kalkmak daha büyük saygısızlık ve terbiyesizlik.
Şimdi dokuzu, dokuzu beş geçe abi.
Hiçbir tereddütüm yok.
Diyelim ki dokuzu beş geçe bir insan hareket edemez mi?
Eder.
Saygısızlık yapmadan ama. Adam işine gitmek istiyor.
Saygısız.
Herkes durmuş ya da bir kısım yürüyor.
Ya bir de Allah'ını seversen bir dakikadan geç mi kalacak işine? Yani bir, bir
Hayır ama onun ideolojisinde, onun ideolojisinde o e, dinine belki uygun değil o saygı duruşu.
olsun. Bak saygı o sırada Atatürk'e değil. Orada saygı için durmuş insanlara saygı gösterecek. Bu bir terbiye kuralı.
Ama bu da bu da değerin abi bir, iki, üç mesela değer kaybının e, bir sonu yok. Yani bir
Bu değer kaybı değil bak, değer kaybı değil. Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Şu anda ezan okunsa, ben elhamdülillah Müslümanım, Müslüman olmasa bile sizler ayaklarını indirirseniz ben de indiriyorum.
hı hı.
Yalnız ezana değil, sizlere olan saygımdan. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Çok doğru.
Ramazan'da bak örnek vereyim. Ben Ramazan'da oruç tutmuyorum. Ama siz oruç tutuyorsanız ben önünüzde su içmiyorum. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bu size olan saygımdan.
Tamam bunu hı hı.
Oradaki yüz elli kişi de bir dakika duruyorlarsa sen de bir dakika ölmezsin arkadaş. O insanlara saygı için orada dur.
Demin sorduğun soruya müsaade edersen döneceğim. Bu Kemalizmin aşırılığına. Mesela bugün milletvekilimiz var yirmi dört yirmi beş tane başörtülü. Ben bunun mücadelesinin içinden geliyorum. Çok memnunum. Ancak bazı devlet görevlerinde, ki özellikle hakimler için bunu konuşacağım, başörtülü hakime hanım olmasını yanlış buluyorum.
Neden?
Anlatacağım. Aynı şekilde Atatürk rozeti taşıyan hakim ve hakime hanımları da yanlış buluyorum. Çünkü adalet yalnız tecelli etmesinin yeterli değil, tecelli ettiği algısını da yaratması lazım. Şimdi o başörtülü hanım hakimenin önüne bir tane başörtülü biri gelse, öbürü de ateist olduğunu söyleyen biri gelse, verdiği karar tarafsız, hukuki bir karar bile olsa, o adil bir karar olduğu intibanı vermez. Keza göğsünde kocaman bir Atatürk madalyonu taşırsa veya burasına Atatürk şeyi yaptırtmışsa, nesi o, dövmesi yaptırtmışsa, yine önüne gelen dindar görünüşlü bir insan hakkında verdiği kararın da hukuki ve adil olduğu algısı da yaratılmaz.
Dövmesi.
Peki abi tam burada şu soruyu soracağım. Vaktimiz de yok. Peki o zaman hepimiz adil intibayı vermek için asker kıyafetlerini giyelim ya da B şeklinde yaratılan kıyafetleri giyip dışarı mı çıkalım?
Hayır.
Hepimiz birbirimizin aynısı mı olalım?
Hayır, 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 hiç aynen olmayacaksın.
Tamam. Ha.
Ama o görevi yapamaz. Gitsin doktor olsun. Ben
Ama Allah demiyor ki e, başı açıksa ona e, sana uzak diye.
bak arkadaş, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mahkemede Allah adına karar vermiyor. Millet ve devlet adına karar veriyor.
Tamam.
Orada Allah adına hareket edecekse sadece ahlaki olarak düşünsün. Bir şey daha söyleyeyim sana. Hepinizin tetkik etmesini tavsiye edeceğim bir şey var. Dine dayanan ahlakla laik ahlak arasında, laisizme dayanan, bilime dayanan ahlak arasındaki farkı da bir değerlendirip onunla bir programını yapın. Çünkü dinde ahlakı, bütün ahlaksızlıklarını tövbe etme imkanım var. Laik ahlakta tövbe yok.
Ne var? Çok kısa abi.
Yok, ceza var.
Dinde de ceza var ona bakarsın abi. Şe, şe, şeriatta ceza var ama.
Tövbe de var ama. Kardeşim şeriatta ceza var ama öbür tarafta da sen e, tövbe ettin mi kurtuldun zannediyorsun. Şimdi onun için evvela adaleti doğru dürüst tesis edecek bir hale getirmek lazım.
Sa- ama orada şey var. Sadece tövbeyle kurtulacağımız e, suçlar Allah'a karşı olan suçlar.
Yani. Tabii.
Mesela kişinin kişiye olan suçları, topluma olan suçları ve sadece tövbeyle
Kardeşim onları sen bak şimdi bunları bu kadar detayına giriyorsun. Sonunda Kadir Gecesi, yani işte Kadir Gecesi bir şeyden bin aydan hayırlıdır diye. Millet bir sürü, ben Müslüman arkadaşımdan konuştum. Onları da o zaman iyi etmek lazım.
Bizim günahımız kalmadı, Allah bizi affetti diye dolanıyorlar.
O onun e, sorunu ama İslam'ın kendisine geldiğiniz zaman e, öyle olmuyor.
Bak şimdi İslam'ın kendisi de demek doğru dürüst anlatılamamış.
Ama bilinçle İslam farklı şey abi. Yani
Çocuklar bu konuya şimdi girdiğiniz zaman çok uzar.
uzar.
Siz beni ikna edemezsiniz, ben de sizi ikna etmeye çalışmam.
Hı hı.
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Devletin laik olması lazım. Laik olduğu zaman da layüsel olması lazım. Bir doktorun, bir mühendisin, bir milletvekilinin başörtülü olmasından hiçbir sıkıntı veya problemim yok. Ha, e, poliste bile tereddütüm var ama hakim, hakim, hakime hanımların Atatürk rozeti taşımalarına da, başörtü takmalarına da muhalif.
Tamam abi, çok kısa değineceğim. Peki başörtüsüzlük neden bir adil taraf olarak yargılandı, ortaya çıktı senin gözünde?
E, öyle öyle algı, algı böyle yaratıldı ya.
Aynen onu siz söylüyorsunuz işte abi.
E, ben de işte bak
Yani bizim tarafımızdan da bunun tam tersi.
kardeşim nasıl tam tersi olur? Başörtüsünü takan bir insanın önüne bir tane şeytan ateistle, satanistle bir tane imam gelse sen adil bir karar vereceğini düşünebilir misin?
Biraz önce dediniz ya abi, ahlak. Tam burada devreye girmesi lazım.
Ama bana o intiba da vermesi lazım. Bak onu anlatmaya çalışıyorum. Bu semboller intibaı bozuyor.
Başa, mesela başı açık olan birisi hakim, o
Ben Atatürk
Ateistse.
kişiler gelse, birisi ateist, birisi Müslüman.
daha rahat eder.
Efendim söyleyeyim, o e, mesela yargılananlardan bir tanesi ben olsam, diğerinde ateist olduğunu bilsem, hakim de başı açık ol, e, olsa, e, onun
Hı hı.
Sakal
başı açık olması siyasal bir simgedir bence Türkiye'de artık bu kadar tartışmadan sonra. Mesela o bana da rahatsızlık vermez mi?
işte bu, bu kamplaşma sizin işte bak bu düşünceniz bu kamplaşmanın temeline geliyor. Sen o zaman bütün hanımların başörtülü olduğu bir toplumu arar hale geliyorsun.
Hayır. Ben şunu demek istiyorum aslında. İsteyen örtünsün, isteyen başını açsın. Ee, başı açık olmak e, nasıl siyasal simge olarak birileri için kabul edilmiyorsa ki e, başörtüsü siyasal simge olarak kabul ediliyor, onun için itiraz ediliyor. Bunu normalleştirmenin yolunu e, bulmak lazım.
Hı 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 hı.
Çözüm budur.
Doğru.
Çözüm e, başörtülü hakim olmasın demek değildir gibi geliyor bana.
Bilakis başörtülü hakim de olmayacak, Atatürk rozetli, Atatürk dövmeli hakim de olmayacak.
Ama başı açık olmak zaten siyasal sizge, simge.
Bak kardeşim,
O şeye, e, rozete çok gerek kalmıyor şeye, e,
Onu söyledim biraz önce Emin abi.
olur mu öyle şey canım?
efendime söyleyeyim.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Yani Türkiye'deki bütün e, başı açık hanımefendileri muhafazakar kitlenin dışında solcu, ateist vesaire diye değerlendiriyorsunuz. Bu bir sembol olabilir mi ya?
Bu tartışmalardan sonra öyle algılanıyor.
Ama olmaz. Sizin o zaman çok ufak bir grup böyle algılıyor. Ben buna karşılık da söyleyebileceğim tek şey Atatürk dövmesi, Atatürk rozetidir. Ama siz bütün başı açık hanımları bu şekilde değerlendiriyorsanız vay Türkiye'nin haline.
Ama e, siz de aynısını başörtülüler için yapmıyor musunuz?
Bir tek meslek için.
Ben başörtülü milletvekili olsun mücadelesinin içinden gelen biriyim. Niye? Orada temsil edilecekler. Başörtülü hanımlar azami derecede mecliste temsil edilecekler. Başörtülü hanımlar üniversiteye gidecekler. Başörtülü hanımlar liseye gidecekler. Başörtülü hanımlar hakimlik mesleği haricinde istedikleri her meslekte bulunabilecekler. Ama tarafsız olma mecburiyeti olan ve tarafsızlık algısı yaratma mecburiyeti olan yerlerde kusura bakmayın o meslekleri seçmeyecekler.
<clears throat> Biz farklı yerlerdeyiz Ramazan abi. Burada zaten birbirimizi tabii ikna etmenin bir...
Evet, tabii farklıyız. Ama ben teşekkür ederim.
Tabii.
Bunu izah etme imkanını verdiniz yani. Onun için görüşlerimi paylaştım.
Tabii ki biz de tam e, tam tersini düşünüyoruz. Çünkü başı açık birinin adil bir yerde olduğu algısını da biraz önce Emin abi söyledi. O da toplum tarafından yaratılmış. Aslında bu algının ortaya çıkışına e, biz e, müdahale etmeye çalışıyoruz. Abi son soru. E, Nazlı Ilıcak'la evlendiniz. E, daha sonra e, ayrıldınız ama o dönemde bir peyzaj e, söylemi ortaya çıktı.
Ayrıldık.
Abi yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden e, gül mü ithal ettiniz ya da ithal...
Gül ithal etmedim. Şimdi şu anda onu sorduğun için de teşekkür ederim.
Nedir abi o?
O da var kitapta, uzun uzun anlattık. Geçen gün de Ağaç şeyden gittim, görüştüm. Şu anda İstanbul'da bulunan milyonlarca olan güllerin, bu peyzaj gülü denilen güller var.
Hı hı.
Bu güllerin özellikleri az su isteyen, az hasta olan, e, bodur ama çok açan, özellikle belediyelerin imkan, ihtiyaçları için geliştirilmiş bir gül türü. Bunun ben özellikle İstanbul'a kazandırılması için acentalığını aldım. Türkiye'ye getirdim, belediyeye takdim ettim, çeşitli belediyelere. Özellikle İstanbul'da bu çok başarılı oldu. Yine beş kuruş, beş kuruş para almadan Türkiye'deki ilk gül bahçesini kurdurdum. Bu işlerden bir kuruş para kazanmadım. Sabah, efendim?
İhale almadınız yani abi. İhale almadınız. Yani tamam.
Ne ihalesi ya? Bırak ihaleyi almayı, başka bir şey yaptım. Buna teşekkür borçlular. Bu Dinç Bilgin'in Sabah gazetesi dedikoduları çıkarınca aynı gün Ağaçaşe'ye gittim. Acentalığı bila bedel devrettim. Bak, acentalığı bila bedel devrettim. İstanbul Belediyesi orada duruyor. Benden sonra da ben bu işleri yaptıktan sonra yirmi senede AK Parti'nin elindeydi belediye.
Peki.
En ufak bir şey olsa herhalde çıkardı değil mi?
Peki abi. Emin abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok fırsat oldu. Her şeyi konuştuk.
Hoş bir sohbet oldu abi.
Sağ olun.
Zahmet ettiniz, geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kahveye de teşekkür ederim. Çok başarılı olmanızı da temenni
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
ediyorum.
Sağ olasınız.
Eyvallah abi, sağ olun.